Merhaba, ben Meryem Zehra Demirdöven. E, iki bin on beş yılı Erasmus Plus projesi Mayıs ayı grubundandım. E, benim için bu proje hayatımın dönüm noktası diyebilirim. Çünkü ben bir Mayıs'ta gitmiştim. bir Mayıs'ta o Atatürk Havalimanı'na vardığım andan itibaren hayatım bambaşka bir şekil almıştı, öyle söyleyebilirim. Ve Türkiye'ye geri döndüğüm zaman eski Meryem Zehra yoktu. Hayata karşı başka bir bakış açısı elde ettim ve bölümümle ilgili çok daha fazla gelişim göstermeye çalıştım. Peki ne tür gelişimler? Hollanda'da var olan eğitim sistemi, sınıf sistemi, okul sistemini Türkiye'ye nasıl entegre edebiliriz? Türkiye'de nasıl uygulayabiliriz? Ki ben özel eğitim, e, bölümündeydim. Özel eğitim bölümündeki farklılıkları, Hollanda'da olan fakat Türkiye'de olmayan, e, dinamikleri belirleyip bunları nasıl empoze edebilirim, nasıl birleştirebilirim? E, veya kendi tasarımımızla sıfırdan başka bir şey yapmak mümkün mü gibi birçok soruyu sorma fırsatı yakalamıştım ve ben yaklaşık, e, gittiğim zaman on altı yaşındaydım. Ee, benim için gerçekten kırılma noktasıdır dediğim gibi. Çünkü kişisel gelişim açısından bakarsak birincisi on altı yaşında bir bağımsızlık elde ediyorsunuz ve yurt dışına çıkıyorsunuz. Çok muazzam bir İngilizceye sahip değiliz. Zaten gittiğimiz ülkenin de çok çok iyi bir İngilizceye sahip olan bir ülkesi değildi aslında. Hani her şeyi riske alarak gidiyoruz. on beş kişilik bir kız grubu. Ee, bağımsız bir evde yaşıyorsunuz. Yemeniz, içmeniz, paranızın kullanımı ve her şeyden önemlisi ülkenizden uzaktasınız. Bu inanılmaz bir özgüvenin yanında kendi sorumluluk ve benliğinizi bulmayı sağladığını düşünüyorum. Şahsen ben, e, en büyük hayalim olan bir şeyi gerçekleştirdim ve döndükten sonra tekrar yurt dışına çıkmak için sürekli fırsat yakalıyordum. Kendimi daha fazla geliştirmem lazım. Oraları daha çok keşfetmem lazım. Oralardaki insanlara Türkiye'yi tanıtmak zorundayım. Biz, e, oraya gittiğimiz zaman öğrencilerin hepsine Türk oyunlarını falan öğretiyorduk ve, e, bir nebze kafalarında böyle küçük de olsa Türkiye ile hakkında muhakkak bir şey kaldığına eminim. Ben, e, yapmış olduğumuz projelerin en dinamik haliyle yaşadığımızı düşünüyorum. Çünkü benim için her zaman söylediğim gibi bir devrim noktasıdır aslında. Ben o uçağa bindiğim andan itibaren çok farklı biri oldum. Kariyerime çok daha farklı şekilde ilerlemeye karar verdim. Öte yandan <laughs> kendi benliğimin dışında bir özgüvene sahip oldum. Ben yurt dışına çıktım, ben Hollanda'ya gittim, ben Fransa'ya gittim, ben Belçika'ya gittim diyebildim. Ondan sonra döndükten sonra daha doğrusu üniversiteye başladığımda, e, tekrar bir projeyle karşılaştım ve tekrar bir yurt dışına çıktığımda artık uçağa bindiğimde ya ne yapmam gerektiğini biliyorum falan modundaydım böyle. E, Sanırım bizim için en önemli anlardan biri kendimize kattıklarımızdı. Yani ben kendimde yapamam dediğim çoğu şeyi başardığımı fark ettim. İlk defa ailemden bu kadar uzaktaydım. İlk defa ülkenin dışında bağımsızlığımı ilan edip ilerlemeye çalışıyordum. Benim için böyle bir deneyimdi. Tekrar çok teşekkür ederim aslında.